Herkese merhabalar. iki üç günlük bir aradan sonra tekrardan merhaba. Ee, bir üç gün önce kadar bir oylama yapmıştım hani hangi silah skin'i bekleyeyim falan diye. Guardian'la Odin bayağı iyi yarıştı. Ama Odin kazandı. Ben de tahmin ediyordum hani Odin seçerler falan filan diye. Shorty'ciler kesinlikle Raze main'lerdir kesin diye ben tahmin ediyorum. Neyse. Yeni yılınız sağlıklı, huzurlu ve güzel geçsin. Benim için hiç sağlıklı geçmiyor. <laughs> Her neyse. Evet. Hangi Odin'i bekleyeceğimi başlıktan görmüşsünüzdür zaten. Ee, abi en güzel Odin bu. Bunu bekleyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Yağmacı Odin. Hoş, güzel. Maksat bir tane Odin'imiz olsun. Hani koleksiyonu fullleyeceğim zaten. Bir Odin. Guardian kaldı. Judge, Bucky, Stinger ve Shorty kaldı. Odin seçildi. İlk Odin'den başlayacağız. <clears throat> Bugün birinci gün. Mağazaya da bir bakalım ne var ne yok. Şöyle bakalım. Evet. Oo. Çok güzel ya bu da. Neyse. Viran Şerif, yağmacı bıçak gelmiş ve Sakura Ares gelmiş. Ben tahmin ediyorum ki bu yağmacı Odin çok uzun sürmez gibime geliyor. Bakalım. Allah büyük. Riot ne zaman gö- gönderir belli değil. Neyse. İlk gün hani bunda sıkıntı yok. Gelmedi o yağmacı Odin. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.